Evet çocuklar, bugün sizinle matematik dersine geri döndük artık. Matematik, Türkçe, hayat bilgisi yapmıştık. Şimdi tekrar matematiğe döndük. Matematikte zaman ölçme konusundaydık biz. Şimdi işleyeceğimiz dersin bir kısmını biz derste gördük ama görmediklerimiz de var. O yüzden dersi lütfen çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Görmediklerimiz var çünkü dediğim gibi onları iyi anlamaya çalışın. Şimdi hemen başlayalım. Biz zaman ölçme konusunda sadece saatleri görmüştük. Başka bir şey görmemiştik. Şimdi biz zaman ölçmede saati görmüştük. Saat bize neyi anlatıyordu? Saat bize günün hangi zamanında olduğumuzu gösteriyordu. Sabah mı, akşam mı, öğlen mi, gece mi? Saat bize günün hangi saatinde olduğumuzu gösteriyordu. Ve saatin içinde yer alan kısa ok akrepti, büyük ok da yelkovandı. Şimdi bir saatin tam bir saat olduğunu göstermesi için nasıl olması gerekiyordu? Küçük olan hangisindeyse büyük olan her zaman, yani yelkovan diyelim. Yelkovan 12'yi gösterecek. Akrep de hangi sayının üstündeyse saatimiz oydu. Şu an saatimiz kaç mesela bizim? Kaçı gösteriyor akrebim? 3. Yelkovanım da 12'yi gösterdiği için şu an saatim 3. Ama akrebim 4'e gitseydi 4 olacaktı. 5'e gitseydi 5 olacaktı. 6'ya gitseydi saatim 6 olacaktı. 7'ye gitseydi 7 olacaktı. Ama yelkovanım 12'de olduğu sürece akrebim neye giderse gitsin benim saatim onu gösteriyordu. Şu arada da her bir sayının arasında da 4 tane çizgi vardı. Bunlar da neydi? Her biri 4 dakikaydı. Birinci dakikamız burası. 2, 3, 4, 5. Her biri 5 dakikayı gösteriyordu. Bunu da unutmayın. Geldik ikinciye. Saat nasıl buçuğu gösteriyordu? Bu sefer akrebim herhangi bir sayının üstünde olacak. Yelkovanım, uzun olanım da her zaman 6'yı gösterecek. Şimdi benim tam saatimde her zaman saatim 12'yi gösteriyordu. Ama bu sefer buçuklarda yelkovanım her zaman 6'yı göstermek zorunda. 6 demek buçuk demek. Bunu unutmayın. Ama akrebim gösterdiği sayının tam üstünde olmayacak. Mesela saat şu an kaç? 2.30 değil mi? Ama tam 2'yi gösteriyor mu? Hayır. 2 ile 3'ün böyle birazcık arasında. Saat 2'yi geçmiş, hafiften kaymış. 2 ile 3'ün arasına gelmiş. Ve yelkovanım da her zaman 6'da. Bakın size sürpriz, karşıda bir saat var. Saatim şu an kaç? Bana söyleyin bakalım kendiniz. Kaç gibi duruyor şu an saat?
Akrebim 4'ü biraz geçmiş. 4 ile 5 arasında, yelkovanım da 6'nın üstünde. Saat şu an kaç? Saat şu an 4.30. 4'ü geçmiş hafiften, yelkovanım da 6'da, 4.30. Eğer akrebim 5 ile 6'nın arasında olsaydı o zaman 5.30 olacaktı. Eğer akrebim 6 ile 7 arasında olsaydı o zaman 6.30 olacaktı. Ama yelkovanımın her zaman buçuk olması için 6'nın üstünde olması lazım. Akrebim değişebilir. Bakın 4.30'sa tam 4'ün üstünde değil. Hafiften 4 ile 5'in arasında. Dediğim gibi 5.30 olmuş olsaydı hafiften 5 ile 6'nın arasında olacaktı. 6.30 olmuş olsaydı hafiften 6 ile 7'nin arasında olacaktı. Yani saatim kaç buçuksa onu birazcık geçmiş olacak böyle bak. 4.30 ya. 4'ümü birazcık geçmiş olacak. İkisinin arasında olacak. Tamam, 4.30'da buçuklarda bu şekilde. Yelkovan 6'da akrep ise bir önceki sayıyı biraz geçip iki sayının ortasında durursa saatimiz buçuk olur. Karşıdaki saatten de gösterdim. Yine saatlerimizin arasında dörder tane çizgi var. Bunu unutmayalım. Mesela bazı saatlerde yok. Bakın bu saatte yok. Ama normalde saatlerin arasında dörder tane çizgi olur. Dörder tane dakika olur. Şimdi görmediğimiz konu. Buradan itibaren dikkatli dinleyin. Takvim bize neyi gösterir? Biz takvimi işlemedik hiçbir zaman. Şimdi işliyoruz. İyi dinleyin. Takvim öncelikle nedir? Bakın takvim böyle bize ayları veren, günleri veren, içinde rakamlar olan, ayların olduğu, yılın olduğu bir takvim. Takvim budur. Herkesin evinde mutlaka vardır. Her yerde görmüşsünüzdür. Takvim görmeyen olduğunu düşünmüyorum. Şimdi takvim bize neyi gösterir? Kısaca bundan bahsedelim. Takvim başta bize ilk başta tarihi gösterir. Hangi tarihte olduğumuzu gösterir. İkincisi hangi yılda olduğumuzu gösterir. Biz hangi yıldayız? Bunu gösterir. Üçüncüsü hangi ayda olduğumuzu gösterir. Çizelim bunların altlarını. Hangi yılda olduğumuzu gösterir. Hangi ayda olduğumuzu gösterir ve hangi günde olduğumuzu gösterir ve tarihi gösterir. Takvim deyince aklınıza tarih gelsin. Bunu unutmayın. Peki size bir soru. Biz şu an hangi yıldayız? Biz şu an 2020 yılındayız. Bu yüzden tarihin, yani şu günümüzdeki tarihin takvimde bakabilmek için 2020 takvimine bakmalıyız. Eğer bir önceki yılınkine bakmak istiyorsam 2019'un takvimine bakarım. Eğer bir sonrakine bakmak istiyorsam 2020'den sonra 2021 gelir. 2021 takvimine bakarım. Ama biz şu an 2020'de olduğumuz için bizim bakmamız gereken takvim de <clears throat> 2020 takvimi. Şimdi hemen geçelim.
Saat bize zamanı gösteriyordu. Takvim de bize tarihi gösteriyor. Bunu unutmayın. Peki bir yılda kaç ay vardı? Bunu bazen işledik, bazen sordum ben size, cevapladınız. Şimdi bir yılda 12 tane ayım var. Bunlar neler? En baştan başlayarak gidiyorum. İlk ay Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık. 12 tane ayım var. İlk ayım Ocak ayım. İlk ayım, son ayım da Aralık ayım. Ben Aralık'ta doğdum mesela. Aramızda farklı aylarda doğanlar var. Doğum günlerinizi kutladık. Bakın buradan kaçıncı ayda doğduğunuzda doğum gününüze göre kendiniz bakabilirsiniz. İlk ayımız Ocak, son ayımız Aralık. Aralık'ta ne oluyor? Artık yıl bitiyor. Yeni yıla giriyoruz. Aralığın son gününde yeni yıla giriyoruz. Yeni yılı kutluyoruz. Aralık bizim son günümüz. Sonra Aralık bitiyor. Aralık'taki günler bitiyor. Bir ayda kaç gün vardı? 30 gün vardı böyle ortalama. Aralık bitiyor. Sonra tekrar neye dönüyoruz? Ocağa. Peki biz şu an hangi aydayız? Ocağı bitirdik. Şubat'ı bitirdik. Şu an Mart ayındayız. Hatta 23 Nisan için çalışma yapıyorduk. Mart ayındayız şu an. Ve sonra Nisan'a geçeceğiz. Şimdi 12 tane ayımız var dedik. Bir de bu 12 tane ayımız farklı farklı mevsimlere bölünüyor. Bir yılda kaç mevsim vardı? 4 tane mevsimimiz vardı. Birincisi kış mevsimi, ikincisi ilkbahar mevsimi, üçüncüsü yaz mevsimi, dördüncüsü sonbahar mevsimi. Peki kış mevsimindeki aylarım hangileri? Çok üşüdüğümüz, buz gibi olan aylar hangileri? Aralık, Ocak ve Şubat kış mevsimidir. Bu mevsimlerde çok üşürüz. Aralık, Ocak ve Şubat. Bunlar kış mevsiminin aylarıdır. İkincisi ilkbahar mevsiminin ayları. Mart, Nisan, Mayıs. Mart, Nisan, Mayıs'ta ilkbaharda ne olur? Artık çiçekler açmaya başlar. Ağaçlar tohum vermeye başlar. Kuşlar cıvıl cıvıl ötmeye başlar. Çiçekler açmaya başlar. İlkbahar mevsimi neymiş? Mart, Nisan, Mayıs. Biz hangi aydaydık? Mart ayındaydık. O zaman biz şu an hangi mevsimdeyiz? İlkbahar mevsimindeyiz. Kışı atlattık. Peki Nisan ve Mayıs'ı da bitirince biz hangi mevsime geçeceğiz? Yaz mevsimine. Yani böyle artık tatile gittiğimiz, denize girdiğimiz, yaz artık havaların ısındığı yaz mevsimine gireceğiz. Bunlar da hangileri? Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında hava çok sıcak olur. Bunlar da yaz mevsiminin ayları. Peki sonbahar mevsimi ayları nelermiş?
Eylül, Ekim, Kasım. Eylül, Ekim, Kasım. Eylül'de okullar açılıyor. Sonbaharda okullar açılıyor. Ne zaman kapanıyor? Yazın başında. Haziran'da okullar kapanıyor. Eylül'de okullar açılıyor. Tekrar bakalım. Kış mevsiminin ayları Aralık, Ocak, Şubat, buz gibi olan, karların yağdığı aylar. İlkbahar mevsiminin ayları Mart, Nisan, Mayıs. Mart'ı niye çizdik? Çünkü biz şu an Mart ayındayız. İlkbahar mevsimindeyiz. Yaz mevsiminin ayları Haziran, Temmuz, Ağustos. Haziran'da okullar kapanıyordu. Sonbahar mevsiminin ayları Eylül, Ekim ve Kasım. Eylül'de de okullar açılıyordu. Peki bir haftada kaç gün vardı? Takvim bize bunu da gösteriyor. Günleri de gösteriyor. <clears throat> Bir haftada 7 gün var. Bunlar neler? İlk gün pazartesi. Pazartesi günü okula başlıyoruz. Sonra salı. Sonra çarşamba, perşembe, cuma. Cuma günü İstiklal Marşı'nı okuyoruz ve okulumuz tatile giriyor. Sonra arada 2 günümüz daha var. Cumartesi ve pazar. Bunlar da ne? Hafta sonu. Şimdi tekrarlayalım. Pazartesi günü ilk günümüz. Okula başladığımız gün. Sonra salı, çarşamba, perşembe, cuma günü okullar tatile giriyor. İstiklal Marşı'nın okunduğu gün ilk gün pazartesi, son gün okulun cuma günü. Arada da ne var? 2 gün hafta sonu. Bu da ne? Cumartesi ve pazar. Haftanın ilk günü pazartesidir. Cuma günü okullar tatile girer. Cumartesi ve pazar ise okul yoktur. Bizim okulumuzda cumartesi günleri etüt oluyor ama normalde diğer okullarda cumartesi günleri okul yok. Evet, şimdi gelelim takvime. Bakalım biz hangi aydaydık? Net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet, biz hangi aydaydık? Ocağı atlattık dedik. Şubat'ı atlattık dedik. Mart. Biz şu an bakın Ocak bitti. Şubat bitti. Şubat'taki günleri bitirdik. Şu an Mart'tayız. Mart'ın hangi günündeyiz peki biz? Şu an Mart'ın 20'sindeyiz. Cuma günü. Yani ben bu videoyu Cuma günü çekiyorum. Mart'ın 20'sindeyiz. Cuma günündeyiz. Yarın ne olacakmış? 21'i yani cumartesi. 22'si pazar. Sonra döndüm başa. 23'ü pazartesi, 24'ü salı, 25'i çarşamba, 26'sı perşembe, 27'si cuma, 28'i cumartesi, 29'u pazar. Pazar günü bakın ne oldu? Mart ayı bitti. Geçtik Nisan'a. Nisan'ın 1'i. Şimdi burada pazarda kalmıştık ya.
He, durun daha bitmemiş. Pazar, pazartesi 30'u, pazartesi, salı günü de 31'i. 31'inde ayımızı tamamladık. Geçtik Nisan'a. Ne gün bitti? Salı günü bitti. 31 bakın son gün salı günü bitti. Şimdi burada Nisan'a çarşamba gününden başlayacağım. Çarşamba günü ayın 1'i, perşembe günü ayın 2'si, cuma günü ayın 3'ü. Bu şekilde gidiyor. Bakıyorsunuz hangi yıldayız biz? 2020. Hangi günler? Bakıyorsun bugün ayın kaçı, işte atıyorum 7'si. Nisan'ın 7'si. Hangi güne denk geliyormuş? Sağ. Salının kısaltması sağ. Bakın P ve T harfleri var. Bu da pazartesi. Salı, ça, çarşamba, P, perşembe, cu, cuma, C ve T harfleri cumartesi, P ve P, P ve A harfleri de pazar. Bu şekilde kısaltmışlar. Takvimlerde kısaltılarak olur zaten genelde. Ama ayların hepsini uzun uzun yazmış. Bakın. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık. Evet, dersten anladığımız nedir? Saat bize zamanı gösterirken takvim bize tarihi gösterir. Bunu unutmuyorsunuz. Bugün de ödeviniz sarı kitaplarınızdan, şu sarı olan kitaplarınızdan hemen bir sayfalık, iki sayfalık küçük bir test. 67 ve 68. sayfaları ödev olarak yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra yaptım yapmadım öğretmenim diye bana atarsanız çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Kitap okuyorsunuz. Hepinizi öptüm. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.